Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün harika bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda Samsung Galaxy S yirmi üç Ultra kutu açılışı ve incelemesi yapacağız. Öncelikle bu imkanı bana tanıdığı için sevgili abim, büyüğüm Tevfik İşcan'a sevgiler, selamlar gönderiyorum. Ve bu videoyu izliyorsa kendisine teşekkür ediyorum. Öncelikle işe kutu açılışıyla başlayacağız. Kutunun içeriğine birlikte bakacağız. Daha sonrasında ise ürünümüzün özelliklerine hep birlikte bir göz atacağız. Kargom henüz daha yeni geldi, paketini bile açma fırsatım olmadı. Sadece yan tarafından üründe herhangi bir hasar var mı yok mu, ürün doğru gelmiş mi diye açmak istedim. Şimdi öncelikle kargo paketini açıyorum. Daha sonrasında kutu açılımını birlikte yapacağız. Ve ardından ürünle ilgili özelliklerden bahsedeceğim. Eğer siz de bu ürünü almayı düşünüyorsanız videomu izleyerek Samsung Galaxy S yirmi üç Ultra ile ilgili fikir edinebilirsiniz. Kafanıza takılan soru ve sorunlar varsa da yorumlar bölümünden ürünle ilgili sorularınızı bana iletebilirsiniz. Elimden geldiğince de cevaplamaya çalışacağım. Öncelikle kutu açılımına geçmeden önce videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamı ve bana destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Ürünümü şeffaf kargosundan çıkardım. Gördüğünüz gibi ürün şu anda elimde. Eğer hazırsanız öncelikle kutu açılımıyla başlayalım ve kutumuzun içeriğine hep birlikte bakalım.
Telefonumuzun kutu açılımını ve kurulumunu tamamladık. Şimdi gelin hep birlikte telefonumuzun genel özelliklerine bakalım. İşe öncelikle ekrandan başlayalım. altı nokta sekiz inç suya toza dayanıklı dinamik AMOLED iki X ekran, yüz yirmi hertz ekran tazeleme hızı bu telefonda yer alıyor. Ekran yapısına bakacak olursak Gorilla Glass Victus iki kullanılmış. bin yedi yüz elli nitlik ekran parlaklığı da bu telefonda mevcut. yüzde seksen dokuz nokta beşlik ekran kasa oranı var. Bu oran S yirmi iki Ultra'larda biraz daha fazlaydı. Yani yanlış hatırlamıyorsam yüzde doksan doksan iki civarlarında bir ekran kasa oranı mevcuttu. Zaten ekran teknolojileri konusunda S yirmi iki Ultra ile S yirmi üç Ultra arasında çok fazla bir fark bulunmuyor. bin dört yüz kırka üç bin seksen sekiz piksel ekran çözünürlüğü mevcut ve çizilmeye dayanıklı dirençli cam kullanılmış. Ekranımızın genel özellikleri bu şekildeydi. Şimdi de telefonumuzun genel donanım özelliklerine bakalım. Telefonumuzun işlemcisi oldukça güçlü bir işlemci. Qualcomm Snapdragon sekiz Gen iki kullanılmış. Yani Android dünyasındaki en iyi işlemciye sahip telefonlardan bir tanesi.
üç nokta otuz altı gigahertzlik işlemci frekansı mevcut. Ancak bu frekans hız aşırtmayla bu civarlara kadar çıkabiliyor. İşlemcinin kendi normal frekansı yanlış hatırlamıyorsam üç nokta yirmi civarlarındaydı. İşlemcimiz sekiz çekirdekli bir işlemci. G P U yani grafik işlemci tarafında ise Adreno yedi yüz kırk G P U kullanılmış. RAM kısmına baktığımızda ise sekiz gigabaytlık ve on iki gigabaytlık seçenekler mevcut. Benim cihazımızdaki RAM miktarı on iki gigabayt. Depolama olarak ise iki yüz elli altı gigabayt, beş yüz on iki gigabayt ve bir terabaytlık seçenekleri mevcut. Yine benim bu telefondaki depolama alanı ise iki yüz elli altı gigabayt. Kamera kısmına gelecek olursak iki yüz megapiksellik ana kamerası mevcut. H D R, yapay zeka sahne algılama, lazer otofokus, optik görüntü sabitleyici, dahili O I S, RAW kayıt gibi birçok kamera özelliği de bu cihazda yer alıyor. Cihazımız sekiz K otuz F P S video kaydı yapabiliyor. Cihazın ikinci kamerasına bakacak olursak, ikinci kamera ultra geniş açılı kamera. yüz yirmi derecelik ultra geniş açıya sahip, on iki megapiksel çözünürlüğü, iki nokta iki diyafram açıklığı mevcut. Üçüncü kameramızda telefoto kamera. Çözünürlüğü on megapiksel, diyafram açıklığı iki nokta dört, optik imaj sabitleme ve üç x optik zoom bu telefonda mevcut. Dördüncü kameramız ise periskop kamera. Dördüncü kameramızda optik görüntü sabitleyici O I S mevcut. Bu kameramızda on megapiksel çözünürlük, dört nokta dokuz diyafram açıklığı ve on x optik zoom mevcut. Fotoğraflarda yer alan portre çekim videolara da gelmiş. Bu telefonda portre çekim moduyla dört K otuz F P S portre video çekimi yapabilirsiniz. Kamera lenslerinde ise Corning Gorilla Glass D X kamera lens cam koruyucu mevcut. Ancak siz yine de kamera lenslerinizi çizilmeye ve kırılmaya karşı korumayı ihmal etmeyin. Ön kameramız on iki megapiksel. Yanlış hatırlamıyorsam Samsung S yirmi iki Ultra'larda ön kamera kırk sekiz megapiksel falan civarında bir şeydi. Yani Samsung S yirmi üç Ultra'nın ön kamerasından yüksekti. Ancak Samsung S yirmi üçün ön kamerası düşük ışık modunda Samsung S yirmi iki Ultra'dan daha iyi performans veriyor. Ön kameramız iki bin yüz altmış p dört K altmış F P S video kaydı yapabiliyor ve iki nokta iki diyafram açıklığı mevcut. Batarya kısmına bakacak olursak S yirmi üç Ultra içerisinde beş bin miliamperlik batarya mevcut ve U S B Type-C ile şarj oluyor. Bunun yanı sıra kırk beş wattlık hızlı şarjı da bataryamız destekliyor. Dilerseniz telefonunuzu kablosuz olarak da çok kolay bir şekilde şarj edebilirsiniz. on beş wattlık kablosuz şarj desteği de bu telefonda yine mevcut. Son olarak da sizlere ufak ama güzel bir bilgi vereyim. iPhone'unuzu S yirmi üç Ultra üzerinde şu şekilde arkasına koyduğunuzda S yirmi üç Ultra'nızla iPhone'unuzu çok kolay bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Telefonla ilgili genel izlenimlerimi de belirtmek gerekirse telefon hem tasarım açısından hem özellikleri açısından gerçekten harika tasarlanmış bir telefon. Fiyatı ise şu anda videomuzun çekildiği sırada elli bin lira elli iki bin lira civarında başlangıç fiyatı var.
Tabi ilerleyen zamanlarda telefonun fiyatı ne olur ne biter şu anda kestirmek zor. Ancak bana sorarsanız telefon Android telefonlar arasında alabileceğiniz ve eğer bütçeniz varsa seçebileceğiniz en iyi telefonlardan bir tanesi. iPhone on dört Pro'dan sonra elime aldığım ve beni heyecanlandıran en güzel telefonlardan bir tanesi. Yani yapısı falan da bence gayet güzel. Elinizde aldığınızda ilk başlarda biraz büyük gelebilir ancak zamanla alışacağınızı düşünüyorum. iPhone'a geçtikten sonra beni Android bir telefonun bu kadar heyecanlandıracağını tahmin etmezdim. Ancak telefon her açıdan özellikleriyle ve yapısıyla gerçekten şahane bir telefon. Eğer iPhone'a geçiş yapmasam ve Android bir telefon alacak olsam kesinlikle ama kesinlikle S yirmi üç Ultra'yı tercih ederdim. Şimdi S yirmi iki kullanan arkadaşlar için de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yani S yirmi iki ile S yirmi üç Ultra arasında çok fazla bir fark yok. Geçilmeli mi, geçmeye değer mi sorusuna cevap vermek gerekirse arasında çok afaki bir fark olmadığı için bence Samsung S yirmi iki Ultra'dan Samsung S yirmi üç Ultra'ya geçmeye gerek yok. Ancak tabii ki eski model bir Android telefondan model yükseltmek istiyorsanız Samsung S yirmi üç Ultra'yı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu videomda bu kadardı. Umarım video işinize yaramıştır. Samsung Galaxy S yirmi üç Ultra ile ilgili kafanıza takılan soru ve sorunlar varsa yorumlar bölümünden bana iletebilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Video hoşunuza gittiyse, işinize yaradıysa ve size fikir verdiyse beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamı ve bana destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.